Evet arkadaşlar, cevizimizi çimlendirmeye çalışırken arı geldi, parmağımıza kondu şu şekil. Cevizimizi sudan çıkardık şu an. İşte orta kısmını açıp işlem yapacaktık. Gördüğünüz gibi elimizin üstüne gelen arıyı görüyorsunuz. Şu an geziniyor. İnşallah ısırmaz bizi. Hava bayağı soğuk ama. Uçmayı da hiç düşünmüyor yani. Şu an öyle dolanıyor. İşte cevizimiz elimizde. Kabuğunu çıkartıp çimlenmek için işlemler yapacağız. Tabi arımız giderse. Gördüğünüz üzere bir bal arısıdır. Yan taraftaki bahçede komşumuzda 5-10 tane kovanı var. Büyük ihtimal onun arılarındandır.